Peki şu, sen arabesk de güzel söylüyorsun.
Aynen. Ama onu biraz sonra şey yapalım.
Bak güzel söylüyorsun. Şimdi söyle.
Öyle mi?
Sonra söyleyeyim ya.
Zaten sen, senin dediğin, sen dediğim dedik, sen ne burcusun?
Tamam biraz.
Aslan.
Aslanla koç işte abi. O yüzden böyle inatçı biliyor musun? Kendi dediği zamanda olacak yani her şey.
Tabii onu biraz sonra yapalım. <laughs> Bak şimdi. Peki sen Aleyna falan düet yapar mısın mesela?
Yaparım, niye yapmayayım ya?
Öyle mi? Yani öyle bir şey.
Niye yapmasın? Vallahi iyi de yakışırlar ha.
Vallahi çok çok iyi olur bence.
İyi bir fikir ha.
Değil mi? Bak olur benden prodüktör.
Yemin ediyorum. Ha? Ay ama bir o onu da olmaz.
Olur benden prodüktör diyor.
Delirecekler çünkü. Çıldıracaklar en son. <laughs> Çıldıracaklar.
Evet.
Ay Cengiz Semercioğlu şimdi de prodüktör oldu diye.
Bir <laughs> prodüktörlük eksikti diye.
Evet. Ee, o zaman e,
Şu on beş saniyelik şeyi dinleyelim mi?
<clears throat> Dinleyelim.
Yeni e, yeni yeni şarkının teaser'ı var.
yeni şarkın var. Onu bir dinleyelim.
E, bu
Evet.
O bir gelsin.
şarkının e, sözü müziği kime ait?
Benle Ahmet Hatipoğlu'na.
Ahmet Hatipoğlu ve sana ait.
Evet.
Bir görelim arkadaşlar. Yeni şarkısı Çağatay Akman'ın.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun.
Ay.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sensin benim en derin huyum mu?
Kuyum.
Kuyum. Sonra başka?
<clears throat>
Ya ben bu kime sorsam şarkının sözünü hatırlar.
Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum.
<laughs> Güzel.
Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım zor oyun.
Aa.
Aslında biraz benziyor bir şarkı ama ben bunu daha çok beğendim desem.
Evet. Vallahi.
Evet, çünkü burada daha çok aşkı hissettim sanki.
Evet.
Sensin benim en derin kuyum diyor.
Kuyum.
Bu da benim en kötü huyum mu
Evet.
Aynen.
diyor.
Neden bu kadar serin suyun?
Suyu, aynen.
Aa, yakış, bayıldım ben bu şarkıya.
Güzel.
İyi, süper.
Güzel, güzel.
Bu ne kadar oldu şimdi bu şarkı yapalı?
Bu şarkıyı yapalım. Ya bu kenarda duruyor ama eee, bundan başka üç tane daha var. Tabii onlar daha yayınlanmadı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu ritimler ve tarz hep aynı ya. Hani bir zaman sonra hani Serdar Ortaç şarkılarını dinlediğin zaman aa Serdar Ortaç şarkısı denir ya.
Hı hı.
Bunlar da senin şarkıların olduğu çok belli.
Hı hı.
Bazen böyle değişiklik yapmaya gideceğim.
Bu benim tarzım ya. Bence hani Türkiye'de ben hiç görmedim böyle bir şey. Hani insanlar rap diyor.
Yok sen, evet yok.
Ben rapçi değilim zaten. Ya söyleyemem zaten. Hani sürekli rapçi olarak akse ettiriyorlar beni.
Evet bu rap değil yani pop değil, bu başka bir şey.
Ne peki senin müziğin ne yani?
İşte daha adını koymadım açıkçası.
<laughs> Çok tatlısın. <laughs> Adını sen koy diyoruz. Ama ben ısrar ediyorum bu şarkıyı benim için birazcık söylesin.
Tamam.
Çünkü çok sevdiğim bir şarkı.
Aynen.
Tamam.
Cengiz Kurtoğlu şarkısı.
Evet, arabesk dinleyeceğiz şimdi.
Ee, çok enteresan bir şekilde güzel söylüyor yani.
Çağatay Akman'dan canlı. Evet.
Evet. O yüzden de dinlemek istiyorum.
Tamam. Buna e, şey
<clears throat>
Tam havasındayım
yapabilirsin.
Bunu yapayım mı?
bugün bu şarkının
Evet.
Açık mı şu an?
gerçekten.
Açık mı mikrofon arkadaşlar?
Ses.
Evet.
Biraz derinlik verebiliriz.
Başlıyorum.
Hı hı, evet.
Tamam mı? Duyanlara, duymayanlara, soranlara,
Sormayanlara. Ben onu seviyorum çok. Seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Vay, bak vallahi müthiş.
Vay vay süper. Aferin ya.
Bravo.
Demek ki bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şarkıyı da kendi tarzında yapsan olur mu acaba? Bir cover şarkıyı. Senin tarzına böyle yapıştırsan o altyapıya bence çok güzel olabilir.
Olur. Aynen.
Evet.
De işte onlar gibi söyleyebilir miyiz?
Böyle bir şey deneyebilirsin.
Çünkü onlar üstad yani.
Ya onlar üstad olabilir ama sen de kendince yorumlayabilirsin yani.
Hı hı.
Değil mi Cengiz?
Evet.
Ben beğendim.
Kesinlikle ya. Ben bence yüzde yüz. Çünkü ben mesela ilk kez duyu- duyuyorum senden böyle bir şarkıyı. Yani o diğer şarkı ve...
Ben normalde böyle şarkı söylüyordum yani.
He.
Hani e, kullanabiliyorum yani.
Ama bu tarzı yaratarak.
Aynen.
Şimdi hala e, aynı yerde mi oturuyorsun? Zeytinburnu'nda mısın?
Aynen.
Yoksa artık para kazanıp... He?
Ya tabii para da kazanıyoruz ama hani Zeytinburnu yakında eee taşınabilirim.
Daha yavaş yavaş.
Çünkü işlerim dolayısıyla
Ne tarafa taşınacağım?
Hı hı.
Bilelim de kızlar hani yazarlarsa. <laughs>
Etiler tarafına doğru.
Etilere.
Aynen.
Etiler tarafına doğru, tamam, oradan oraya.
Evet.
E, çünkü sen e, şu dönemde en fazla ekstra giden e, isimlerden bir tanesi, biliyor musun?
Evet ya.
Ne zaman arasak ya Samsun'dan çıkıyorsun ya Eskişehir'den ya bir yerden sürekli.
Şey ne yapıyorsun paraları? Yani biriktiriyor musun? Biriktiriyor musun? Yiyor musun?
Yani tabii ki de.